Demek Cevahir de ha? O kazayı planlayan, ailemizin başına işler açan büyük düşman oydu, öyle mi? Pislik herif. Geberteceğim onu.
Hayır Fırat. Sakin olmak zorundayız.
Nasıl sakin olacağız amcaoğlu? Bırak bitireyim işini.
Bitireceksin. Bitireceğiz. Ama başka türlü. Önemli bir görev vereceğim sana.
Ne istersen, ne yapacağım söyle.
Cevahir'in güvenini kazanacaksın.
Güvenliğini mi? Nasıl olacak o?
Onun gözünde Karabeylere düşman bir hain olarak. Bunu yapabilir misin? Demek sendin.
Silah almaya geldim.
E ben silahı çoktan aldım diye biliyorum.
Yok işte herkesin uyumasını bekledim ben.
İyi. Bu arada yumruk için üzgünüm. Ayarı biraz kaçırmışım.
Yani kantarın topuzu kaçtı biraz.
Ee, kusura bakma. İnandırıcı olsun istedim.
Vallahi amcaoğlu, ben inandım şahsen.
Baran? Fırat? Bunca kıyametin üstüne bu yaptığınızın bir açıklaması vardır herhalde.
Demek hepsi bir oyundu. Karından bir şey saklamamayı ne zaman öğreneceksin Baran Karabey?
Karım işlerimi bozup başını derde sokmamayı öğrendiğinde.
Vallahi bravo size ya. İnşallah ben de böyle az tepkiyle kurtulurum.
O iş biraz zor gibi.
Ve benim de kendime göre birkaç açıklamam var yani. Bakacağız artık. Neyse. Ben kimseye görünmeden kaçayım artık.
Tamam Fırat. Kendine iyi bak. Ve dikkat et.
Merak etme.
Hadi. E hadi biz de gidelim. Geç oldu. Düş önüme.
Baran, siz neden yaptınız bunu?
Neyi?
Ne olacak canım? Fırat'la oynadığınız oyunu. Yani tamam anlıyorum. Başından beri Fırat'la işbirliğindesiniz. O da Cevahir'den bilgileri sızdırıyor. Ama sadece bu değil. Başka şeyler de var. Daha büyük şeyler. Hadi anlat bakalım Baran Karabey. Neyin peşindesiniz?
Bunları sabah konuşsak.
Hayır. Şimdi anlat. Ben düşünmekten uyuyamıyorum. Hem bebeğimiz strese mi girsin?
İyi tamam, anlatayım. Ama sakin sakin dinle. Hiçbir tepki vermeyeceksin ve işime de karışmayacaksın.
Bir dakika. Ben senin ne zaman işine karıştım ki?
Her zaman.
Her zaman. Mesela ne zaman?
Yani o kadar çok ki bütün vukuatlarını anlatmaya kalksam sabah bulur. Neyse şimdi sen söyle bakalım. İşime karışmayacağına söz veriyor musun?
Tamam, söz veriyorum. Anlat hadi.
Senin bu son dakika bozduğun sevkiyat var ya, o yarın ertelendi. Planım aynı. Cevahir'i bitirmek. Fırat da sevkiyatın yeni konumunu bulmaya çalışıyor. Tabii biz bu süreçte çok dikkatli olacağız. Kimseye bir şey belli edemeyiz.
Yani tehlikeli yine de. Farkındasınız değil mi?
Farkındayız ama savunmasız değiliz. Güven bana. Her şeyi en ince detayına kadar düşündük. Cevahir bu defa elimizden kaçamayacak.
Tamam o zaman.
Nasıl yani? Bu kadar mı?
Ne diyeyim ki?
Bak korkutma beni. Bir şey planlamıyorsun değil mi?
Yok. Gerçekten yok. Yine korkuyorum ama size güveniyorum. Sonuçta ailemizi korumak için ne gerekiyorsa yapıyorsunuz. Ama senden tek bir isteğim var.
Neymiş?
Habersiz bırakma beni. İnan bana bilmemek daha kötü. Hem biz bir takımız artık. Ve ben sana söz veriyorum, senden habersiz hiçbir şey yapmayacağım.
Peki. Anlaştık. Hadi uyuyalım. Geç oldu.
Günaydın canım.
Günaydın, günaydın da ne yapıyorsun sen?
Kalk kalk. Gel bak göstereyim. Gel.
Ne bunlar?
Liste yaptım.
Ne listesi?
Romanya'ya deniz yoluyla gidilebilecek tüm alternatifleri listeledim. Limanlar, balıkçı barınakları ve marinalar olarak altmış altı tane alternatif çıkardım.
Sen sabaha kadar bunlarla mı uğraştın?
Uğraşacağım tabii. Takımız dedik. Ben elimden ne geliyorsa onu yaptım. Biraz kafa yordum tabii.
Ben hepsini hazırlamıştım zaten. Hatta kayıtlı kayıtsız iskeleleri de katarsak sayı daha da yükseliyor. Keşke bana sorsaydın. Bu kadar yorulmazdın boşuna.
Sahi mi?
Ama bak yine de bu çaban için şapka çıkarıyorum sana. Gel.
Baran. Gül çok üzülüyor.
Normal. Üzülecek tabii.
Normal tabii. Ama böyle olmak zorunda değil.
Nasıl?
Yani ona da söylesek, o da bilse.
Olmaz Dilan. Bu konuyu konuştuk. Kimse bilmeyecek. Başka yolu yok.
Onun için bir şey yapmak istiyorum. Gül'ün ağzı sıkıdır. Benim tüm sırlarımı sakladı. Kimseye hiçbir şey söylemedi.
Gül'ü ben de tanırım. Ve bir şey söylemeyeceğini de biliyorum. Ama bir şey yapabilir. Planımıza zarar verebilir. Bunu bilemeyiz. Hiçbir şey yapmasa bir sözüyle bir bakışıyla kendini ele verir. O yüzden olmaz Dilan. Böyle bir riski göze alamam.
Anlıyorum. Ama
Bak. Bu durum hepimiz için zor. Ama az kaldı. Fırat sevkiyatın bilgilerini aldı. Cevahir konusu bugün kapanacak.
nasıl yani? Adres gelmiş mi?
Evet. Fırat az önce mesaj attı.
Ee neresiymiş?
Gel bakalım.
Bak, araç buradan hareket edecek. Şu limana gelmeden işlerini halledeceğiz. Bu kadar.
Başka yolu yok mu?
Başka yolu yok. Maalesef. Korkma güzel karım benim. Hiçbir şey olmayacak bize.
Efendim patron. Tamam. Tamam. Bizim çocuklara haber veriyorum patron. Benim acil çıkmam lazım. İsterseniz bırakayım sizi.
Yok ya sağ ol, ben taksiyle giderim. Ya aslında çıkmadan bir lavaboyu kullansam. Ne konuştu şimdi bunlar ya? Güvenlik kamerası falan yoktur inşallah. Vay vay vay. Son dakikada adres değişikliği ha.
Aslında incelemiştim ben buraları da.
Ee, ne diyorsun yani?
Amcaoğlu. Bunlar son dakika adresi değişmişler. Attım sana yeni konumu.
Tamam, hemen bakıyorum.
Fırat, tuzak bu.
Nasıl?
Cevahir kafa karıştırmak için iki adres vermiş sana. Bana haber verecek misin diye seni deniyor.
Tamam Coğlu. Ben ona göre vaziyet alırım.
Fırat, dikkat et.
Merak etme.
İki adres var şimdi elimizde. Sevkiyatın yapılacağı yer hangisi acaba?
Acaba Cevahir anlamış mıdır Fırat'ın bilgi sızdırdığını?
Sanmam. Anlasa böyle bir oyuna ihtiyaç duymazdı. Kendini garantiye alıyor sadece. Neyse, şu adreslere bakalım.
Bir dakika. Bu yeni gelen adreste bir tuhaflık var.
Ne gibi?
Bak, Sarıyer taraflarını gösteriyor. Adresin bulunduğu bölgede sahil güvenlik var. Sahil güvenliğin yakınlarında kaçakçılık yapmaya cesaret edebilir mi?
Etmez. Doğru söylüyorsun. İkinci adres tuzak demek ki. Aferin sana. Ne durumdayız?
Çıkabiliriz abi. Hadi gidelim.
Size zarar gelmesine izin verme. Bu kapıdan nasıl çıkıyorsan öyle geri gel. Ne eline ne de üstüne kan bulaşmasın.
Merak etme. Ne zarar veririm ne de zarar vermesine müsaade ederim.
Korkma anneciğim. Baran sağ salim evine dönecek. Hem kendini koruyacak hem de sevdiklerini.
En ufak bir ihtimal bile beni delirtiyor anne.
Yavrum, Baran her şeyi düşündü. İnce ince planladı. Hiç merak etme sen. Ah Dilan. Keşke Baran'ı daha önceden bu kadar yakından tanımış olsaydım. Belki çok daha önce bahsederdim Cevahir'den. Hem o zaman belki de ben hata ettim Dilan. Ve hatamın bedelini Havin canıyla ödedi. Ama ben inanıyorum Baran'a. Cevahir'in hepimize yaptıklarının hesabını soracak şimdi.
Lütfen kendini suçlama anne. Cevahir çok tehlikeli biri. İnsanların hayatı onun umurunda bile değil. Ya ben de en çok bundan korkuyorum zaten. Baran onu durdurmak için. Baran onu durdurmak için ya kötü bir şey yapmak zorunda kalırsa?
Baran böyle bir şey yapmayacak. Hem yapacak olsaydı ilk duyduğunda yapardı ki çok zor tuttu kendini. O herkes için en makul olanı yapmaya uğraşıyor yavrum. Hem Baran seni, ailesini çok seviyor. Ve sizi bırakıp hiçbir yere gitmeye niyeti yok. Anlaşıldı mı? Hadi biraz yürüyelim. İyi gelir.
Şair.
Trafiğe takıldı herhalde patron.
Ara bakalım trafikte miymiş değil miymiş öğrenelim. Ben sana söylüyorum şair de. Ben de insanlara güvenmeyi öğrenmem lazım galiba.
Muhakkak. Güven olmadan olmaz.
Evet. Açın bakalım kasayı, malları bir kontrol edelim. Mallar nerede? Hayır! Hayır! Hayır. Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Hayır.
Oldu bile.
Hayır.
Yolun sonuna geldin Cevahir.
Sen... <laughs> Hiçbir şey yapamazsın bana. Hayır. Oyunun sonu böyle olamaz. Ben başka bir yolunu bulurum. Bulurum.
Biraz zor bulursun artık.
Yanarım. Yakar beni. Mahvolurum, biterim.
O konuda haklısın Cevo. Bu sefer harbiden mahvoldun. Bittin, yandın.
Vur hadi beni. Vur! Hadi öldür!
Emin ol bunu çok isterdim. Dünya senin gibi bir pislikten kurtulmuş olurdu.
<laughs> İstersin tabii. Hadi buradayım karşında. Vur! Öldür beni. <laughs> Sana yaptığım kötülükleri bir düşün hadi. Düşün. Yaşamayı hak ediyor muyum? Düşün.
Yaşamayı hak etmiyorsun. Doğru. Ama bu kadar kolay ölmeyeceksin Cevahir. Hapishanede, tek başına, bir zavallı gibi ölüp gideceksin.
Cihan'ı o sandalyeye bağladığımda var ya... O kapıyı açmanı ne kadar çok isterdim biliyor musun? Ha? Kardeş katili olacaktın. Filmlerdeki gibi dram izleyecektik. Ama kısmet olmadı.
Beceremedin ama. Bak, kardeşimle birlikte karşındayız.
Hı hı. Kayınvalideni de öldüremedim zaten. Hedefimde değildi çünkü. Sahi, o nerede? Niye getirmedin onu da şenliğe? <laughs> Korktu mu yoksa?
Kes sesini Cevahir. Kimsenin korktuğu falan yok. Şansını zorlama.
Niye ki? Ben güzel güzel geçmişi yad ediyorum. Ortaklarımı yad ediyorum sana. Yazık. Havinci'ye de yazık. Elendi, gelemez artık.
Babamın dediğini yap.
Kes sesini. Bak Karabey. Eğer beni şimdi öldürmezsen burada, bir yolunu bulurum çıkarım. Sevdiklerini, aileni, Havin gibi gözünün önünde gebertirim! Gebertirim!
Oğlum dur yapma. Baran. Bu adam kendi hayatını mahvetti. Senin hayatını mahvetme derdinde Baran. Sakın.
Yo, Kudret Bey. Hayır. Ben sadece gerçeklerden bahsediyorum burada. Gerçekleri! Ben ölmeden size rahat yüzü yok. Yok. <laughs> Dilan ve bebeği öldükten sonra oturup ağlamasın sonra. Niye beni çekip vurmadı diye.
Oğlum!
Abi sakın! Sakın!
Oğlum yapma.
Sakın abi! Sakın! Abi sakın yapma! Bu adamın içeride bir gün bile geçirecek cesareti yok. Gider ayak hayatımızı mahvedecek bizim de, yapma! Yapma abi!
Amcaoğlu, bak Cihan haklı. Dilan'ı düşün. Doğacak bebeğini düşün. Evde seni bekliyorlar.
Doğru. Ben de onu diyorum. Dilan. Benim değerli çalışanım Dilan Karabey.
Baran! Baran oğlum sana yakışmaz. Bak oğlum polisler gelip alacak birazdan bu pisliği. Yapma oğlum, katil olma.
Dilan! <laughs> Ve bebeği. Çok hayallerin vardı değil mi? Yazık olacak. Çok yazık.
Amcaoğlu yapma sakın.
Abi sakın! Sakın! Sakın abi yapma.